Beyaz Kule'nin önündeyiz. Beyaz Kule'ye geldik. E, turumuz nasıl geçiyor? Türkiye'den çıktık. Sabah dört gibi İpsala sınır kapısına girdik. Otobüsteki evrak eksikleri yüzünden saat on buçuk on bire kadar sınır kapısından çıkamadık. Evrakları düzenlemeye çalıştılar vesaire vesaire vesaire. on buçuk on bir gibi çıktık. on buçuk on bir gibi çıktığımızda rehberimiz dedi ki e, sabahın yedisinde sekizinde polis abiler orada yemek yemişler, siesta yapıyorlarmış. E, tabii otobüsümüzün çoğunluğu yaşlı olduğu için, ilk defa yurt dışına çıktığı için bunu yiyor ve inanıyorlar. E, sonrasında durumu biz birazcık e, etrafımızdakilere anlattık. O zaman anlamaya başladılar. Sonrasında yola çıktık. E, otobanda aracımız bozuldu. Akşam sekiz buçuğa kadar otobanda araç bekledik. sekiz buçukta başka bir araç geldi, bizi otelimize götürdü. Yani dün tamamen rezaletti. Bugün şimdi işte e, Selanik'e geldik. Selanik'te gezimizi yapacağız inşallah. E, şu an daha dediğim gibi grup İskender heykelinin önünden geçemedi. Bir saat oldu. E, Beyaz Kule'ye geleceğiz. Beyaz Kule'den Thales Meydanı, oradan Atatürk Evi, sonrasında da gezmemiz gereken diğer Balkan yerleri var ama ben yetiştirebileceğimizi pek zannetmiyorum. E, peki neden böyle bir sıkıntı yaşıyoruz? Otele geldiğimizde rehbere rehberlik edebilmesi için İngilizce bilen bir insan aradılar. Rehberimize İngilizce rehberlik etti. Onun sayesinde otelde odalarımıza yerleşebildik vesaire vesaire. Yani turumuz çok kötü geçiyor ama biz gene de moralimizi bozmadan gezdiğimiz her yeri sizlere anlatacağız.
Hey Yemre T V.
Yine buradayız.
Yine mi Selanik'tesin ya?
Evet, İskender heykelinin altındayız.
Hı hı.
Kılıç kalkan oynayacağız şimdi.
<laughs>
Sen bisiklet yolundasın bu arada.
Bisiklet yolundayım aynen millet.
Bye bye.
Hi.
Merhaba diyorlar. Türkçe de çok biliyor burada herkes.
Merhaba demedi, davay dedi, ilerle diyor. <laughs>
Şemsiyeleri kaldırmışlar mı? Ha yok, tek tük var.
Neredeler? Heh, şurada. yedi Temmuz Pazar günü, güneşli bir Selanik gününden tekrardan günaydın. Evet, Büyük İskender anıtıyla gözümüzü açtık. Daha sonra yolculuk nereye? Büyük İskender anıtı.
Buradan e, Beyaz Kule, Beyaz Kule'den Aristoteles Meydanı, oradan Atatürk Evi'ne gidiyormuşuz.
Evet.
Öyle geziyoruz.
Önce Büyük İskender, ardından Büyük İskender'in öğretmeni olan Aristoteles'in anıtına gideceğiz. Evet, şuradan başka bir tur grubu geliyor. Türk olma olasılıkları çok yüksek. Çünkü burada genelde tur grupları Türk oluyor.
Beyaz Kule'ye gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Bizim korsan gemileri yok.
Ha, onlar bilmiyorum daha mevsimi mi gelmedi, kaldırmışlar.
Ama şey, demir atacakları yerler hazır da kendileri yok.
Evet, biz iki bin yirmi üçte karavanımızla gelmiştik buraya. O zaman burada böyle, e, turistik amaçlı korsan gemileri vardı. Çok güzeldi. Evet, sabah olduğu için Beyaz Kule'nin etrafında pek fazla kimse yok. Burada dilenciler oluyor. Pederler sürekli burada tost yiyorlar.
Ne abi?
Ondan sonra bir de sürekli bir şeyler satmaya çalışan bizim çekti saatçi abiler var. Yani siyahi abiler sana bir şey hediye etmeye çalışıyor gibi yapıyor.
Zenciler.
Aa, Türk müsün diyor, işte şu bilekliği sana hediye etmek istiyorum falan diyor. Daha sonra da bahşiş ya da para bekliyor. Böyle iple örülmüş bileklikler.
El işi.
<laughs> Böyle Fenerbahçe, Beşiktaş tarzı şeyler yapıp Fenerbahçe, Beşiktaş diyorlar. Çünkü onlar da biliyorlar ki Selanik'e gelenler genelde Türk, değil mi?
yüzde doksanı.
Tüm misafirler Türktü benim gördüğüm kadarıyla. Bir iki tane de Alman gördüm.
A few moments later.
Ee,
Evet, bura insanının şu huyunu çok seviyorum. Sabahın köründe ya da öğlen ne zaman vakit bulurlarsa, ne kadar güneş olursa olsun mutlaka kalkıp sporlarını yapıyorlar. Deniz kıyısında ya da işte herhangi bir yerde hiç üşenmiyorlar, güneş var demiyorlar. Bu da evet, yani güneş onları bizimki gibi yakmıyor sanki.
evet, yarı çıplaklar. Çok rahatlar.
Biz dünden beri hoşafa döndük ama onlar bu güneşte tişörtsüz veya denize giriyorlar, tuzlu bir şekilde çıkıyorlar ve denizin hani bisiklet sürme, bikiniyle mesela işte bisiklet sürmeye başlıyor.
Evet. Yarı çıplak bir şekilde gezebiliyorlar.
Biz öyle bir şey yapsak zaten akşamleyin direkt acilde oluruz. Yani hani vücudumuz asla böyle bir şey kaldıramaz ama onlarınki çok enteresan. Herhalde daha bir Akdeniz toplumlular. Yaşam tarzları böyle ya
Domuz eti. Köpeğin keyfe baksana.
zannetmiyorum. Evet, sıcaktan. Daha şu an saat kaç?
Şu an saat sekizi kırk geçiyor ama inanılmaz bir sıcak var.
Evet, inanılmaz sıcak. Yani şu an bile yürürken gerçekten yorulduk.
Yani ter içinde kaldık.
Türkiye'den bir on derece daha fazla sıcaklık var ve e, Türkiye'ye göre evet çok çok daha nemli.
Nemli. Hadi gelin Atatürk evine gidiyoruz. Bölge çoğunlukla Türk yerleşimi. Kafeteryalar, şunlar bunlar hep Türkçe konuşan insanlar var. Atatürk evi ise arkamda kalıyor. Girişi yan sokakta.
Oo.
Atatürk evinin saat onda açılacağını ben söylemiştim ama beni kimse dinlemedi.
Turumuz şey alkışlıyor. Şimdi saat onda başlıyor dediğimizde bunu da alkışlarlar.
Boşu boşuna şimdi Aristoteles Meydanı'na tekrar geri döneceğiz. Önce orayı gezseydik şu an en azından buraya geldiğimizde Atatürk evi açılmış olacaktı ve zaman kaybetmeden yolumuza devam edecektik.
Evet, Atatürk evinin açılmasını bekliyoruz. Açıldı ama hala almıyorlar. Bakın şöyle bütün turlar şu anda burada ve herkes bekliyor. Daha bir o kadar da ön tarafta var. Evet, Selanik evinde önce Atatürk'ü ziyaret ediyoruz. Şimdi birazdan da Atatürk'ün annesinin yanına gideceğiz.
Evet, Atatürk evindeyiz. Burası Atatürk'ün doğduğu oda. Tabii içinde şu an bir şey yok.
Evet, Atatürk'ün banyosu.
Atatürk'ün gençliğini figüre eden balmumu heykeli ve Atatürk'ün kullanmış olduğu mutfak.
Aa, eski kuzine. Bak hele eski kuzineler duruyor bak. Eski şeyler, ocaklar.
Manastır odası. Zaten birazdan Manastır'a, Bitola'ya geçeceğiz. Zübeyde Hanım balmumu odası. Evet, şimdi zemin katın planı. Az evvel size göstermiş olduğum mutfak. Yanındaki oda Zübeyde Hanım'ın odası. Üst kata çıkılıyor. Evet, şu an Aziz Nikola Kilisesi'ne geldik. Öndeki vaftiz havuzu gördüğünüz gibi kilisenin girişi. Güneş çok vurduğu için bilmiyorum görüntü güzel çıkabiliyor mu? Pazar gününde olduğumuz için içeride pazar ayini var. O yüzden şu anda giremiyoruz. Biraz bekleyeceğiz. Biraz sonra içeriye girişler başlayınca içeriği de sizlere aktaracağım. Şu anda kiliseye giriyoruz.
Gel minbere gidelim.
Ee, ayin yeni bitti. Hatta daha tam bitmiş değil gördüğünüz gibi. Ayin için görevliler içeride. Din adamları. Ve ayine katılan halk burada.
Buraya yazıyorlar. Mesela kimler için dua etmek istiyorlar, hangi azizler ya da hangi aile bireyleri için yazıyorlar. Buraya koyuyorlar. Dua isteği.
Teşekkürler. Hemen yan tarafında bakın çeşme de var. Şurada.
Var çeşme için çok soğuk su.
<laughs>
Soğuk mu?
Soğuk su. Yaxşı.
Azeri misiniz?
Pazar ayinine gelenler burada mumlar var. İşte şu büyük mum üç euro, ortancası iki euro, küçüğü bir euro şeklinde mumları buradan alıyorlar. Mumları buradan satın aldıktan sonra burada ayine dahil oluyorlar, katılıyorlar ve aldıkları mumları az evvel göstermiş olduğum şu alanda yakıp buraya bırakıyorlar. Buradaki üç kapısı var buranın. üç kapının üçünde de şu an diğer kapıya geldim. Diğer kapıda gördüğünüz gibi yine mum satış noktası var. Ee, mumların fiyatları büyüklüğüne göre değişiyor.
Evet, bir gencin vaftiz töreni varmış. Şimdi onun kutsal suyunu hazırladılar.
Ve onunla ilgili hazırlıklar yapıyorlar. Birazdan ayin başlayacakmış.
Kilisenin içerisindeyiz şu an. Vaftiz olduğu için kilisenin e, altını açtılar. Kilisenin mahzenindeyiz şu an. Normalde açık olmayan bir alan kilisenin mahzeni. Normalde kilise mahzeni hep kapalıydı. Şimdi vaftiz var diye açtılar. Kilise mahzenini sizlere gezdiriyorum. Vaftiz havuzunun yanında şöyle bir dilek kuyusu gibi bir şey var. Gördüğünüz gibi buraya para atıyorlar, dilek diliyorlar. Vaftiz havuzu ve devamı. Kilise mahzeninin zarar görmemesi için mahzendeki nem oranını düşürmek adına gördüğünüz gibi nem alma cihazları var. Nem alma cihazları sürekli çalışıyor. Buradaki mimari yapının bozulmasını, yıkılmasını engellemek için elinden geleni yapıyorlar. Daha önceki ayinlerde kullanılan tas ve benzeri araç gereçler. Şu anda kilisede bir çocuk vaftiz törenine katılıyoruz.
Από προς το Άγιον Όργανο αξιοσμένου, ο Κύριος και κατά το σωτήριόν τους πάθος, δίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον, ον δέσποτα Κύριε ποίησον τον άνθρωπο καλλικόν αυτήν και ομοίως, εξέλασον από αυτής πάθη μωρών και κάθε πνεύμα κεκτημένον.
Evet, şimdi çocuğun üzerinde vaftiz işlemi gerçekleştiriyor. Vaftiz töreni bitti. Şu an anne dua okuyor. Tören bu şekilde yapılıyor. Evet, şu an Selanik Aristoteles Meydanı'na geliyoruz. Gördüğünüz gibi Aristoteles'in heykeli ve meydanın görüntüsünü sizlerle paylaşayım dedim. Arkamız sahil. Hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi liman var, sahil var ve bizim grup buraya şu an yavaş yavaş geliyor. Bu arada Thales ve Aristoteles'i aynı kişi zannedenler var. Thales ve Aristoteles farklı kişilikler. Aristoteles meydanındayız ve Aristoteles meydanında Aristoteles'in önünde saygıyla eğilen bir felsefeci var önümde. Felsefik olarak düşünüyorlar.
Maalesef turumuz çok ama çok kötü. Amatör şoförler, amatör rehber yolları karıştırdılar. Yolları karıştırdıkları için gene saatlerdir yoldayız. Yani konuşamıyorum bile sinirimden. Atatürk'ün askeri eğitimi, Atatürk'ün askerlik eğitimini aldığı ve Cumhuriyet'in temellerini attığı yere geldik. Fakat gezemiyoruz ve bize söylenen içeride Atatürk'e ait üç beş eşya var. Çok önemli bir yer değil. Burayı gezmesek de olur şeklinde bir tepkiydi rehberimizden. Yani ben ne bileyim şu an çok şokum. Konuşamıyorum bile. Bunu nasıl dile getireceğim, nasıl ifade edeceğim onu dahi bilmiyorum. Evet izleyenlerim, bugün sizlerle Atatürk'le dolu bir gün yaşıyoruz. Selanik'te Atatürk evini gezmiştik az evvel. Şimdi de tamam saat geç, akşam yirmi oldu ama Atatürk'ün askeri okul okumuş olduğu, askeri lisesinin olduğu Manastır bölgesine geldik. Makedonya Manastır'dayız. Şu an içeriye girmeye çalışacağız. İnşallah girebiliriz. Atatürk'ün Cumhuriyet'in temelleriyle ilgili fikirlerini üretmiş olduğu, tamamen askeri dehasını oluşturmuş olduğu okula geldik. Sizlerle bu okulu gezeceğiz. İnşallah gezebiliriz. Saat sekiz kapalı ama özel rica ile galiba açtıracaklar.
iki euro verirsek kişiye özel tur yapacaklarmış. Normalde kapandı ama öyle dediler, bakalım.
Şu an Atatürk'ün okumuş olduğu manastırın içerisine girdik. Ben de sizler gibi çok heyecanlıyım. Atatürk ana odası diyor ve direkt oraya doğru gidiyorum. Atatürk'ün öğrenciliği, öğrenciliğini anlatan Atatürk figürü. Evet, burada bir hatıra defteri var. Birazdan doldururum. Şu an size anlatamayacağım şekilde duyguluyum. İnanılmaz derecede duygulandım. Atatürk'ümüzün lisede gençliğini geçirmiş olduğu alandayım.
Mezarlığa giden yol açılmıştır ve fedakarlık kadını bu yolda ilerlerken
Atatürk'ün kullanmış olduğu kıyafetler.
Dünyayı siyah pencereden seyretmek yerine bilgisi, ve başarılarıyla hayatın içinde sızıldı. Atatürkçü düşünce sisteminin temelini Atatürk'ün sentez noktasında Yüce Önder'in emanetin bu toplumun mizahı ve çağdaş yaşayışının kaynağıdır. Atatürk, emsalsiz dehası, eğitimden siyasete, spiritüelizme Türk devrimine bir çözücü Kırmızı saldırılar toplum hayatı.
Atatürk'ümüzün bu askeri okulda almış olduğu başarılara karşılık <clears throat> yani konuşamıyorum şu an, inanılmaz duyguluyum. Burası farklı bir alan. Yerdeyiz. Kılıç ve Atatürk'ün kullanmış olduğu eşyalar. Atatürk'ümüz öğrenciyken bakın öğrencilik kıyafeti, öğrencilik hali gerçekten de Atatürk'e çok benziyor. Çok güzel bir çalışma yapmışlar burada. Eser çok güzel. İnanılmaz bir duygu yükü içerisindeyim şu an. Duygu değişimi yaşıyorum. Yani anlatılmaz yaşanır bir durumdayız. Şu an Atatürk'ün çocukluğuna gittim. Yani anlatamıyorum.
<laughs>
Burada daha sonraki giymiş olduğu kıyafetleri de var.
Evet.
Yani gördüğünüz gibi
Bu kıyafetle fotoğraflarını hatırlıyorum ben.
hı hı. Ayakkabısı. Çok güzel korumuşlar. Yani Yunanistan'daki Atatürk evinde bu kadar malzeme yok. Türkiye'de de birçoğu yerde bu kadar özel eşya yok.
Bu kadar özel eşya yok. Evet, burada daha fazla özel eşya var. Bu tarafa bakalım.
Gerçekten sahip çıkmaları çok güzel.
Ay, tabii ki sahip de biraz da çıkmak zorundalar. Kimliği mi şu?
E, Atatürk'ün nüfus cüzdanı bak şurada şöyle gözüküyor mu?
Nüfus cüzdanı. Bu ilk şeyi mi?
Atatürk'ün nüfus cüzdanı.
Hı hı. Bak o da nüfus cüzdanı yandaki Türkçe yazan.
Bilmiyorum gözüküyor mu ama. Sonra bu da Türkiye Cumhuriyeti ama bu nüfus cüzdanı.
Tam işte daha sonraki Türkiye Cumhuriyeti.
Bu Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonraki nüfus cüzdanı. Bu öncesindeki nüfus cüzdanı. Yani burada nüfus kağıdının hani bir örneği var. Burada da Osmanlı'daki yani ilk öğrenci halindeki nüfus kağıdı. Ee, Türkiye'deki birçoğu müzede bunlardan yok. Ankara'da bir Anıtkabir'de var galiba.
Gümüş Liyakat Madalyası, Gümüş İmtiyaz Madalyası, Altın İmtiyaz Madalyası, İstiklal Madalyası ve bazı fotoğraflar var.
Pullar falan var. Atatürk'ün kendi hatıra olarak kullanmış olduğu paraları da saklamışlar. Şu an size onları göstereceğim.
Aşağıda.
Geniş açıdan Atatürk'ün eğitim almış olduğu sınıfa doğru ilerliyoruz.
Kaçınılmaz sona doğru adım adım yaklaşıldı bu yıllar, genç bir subayın düşüncelerini şekillendirdi.
Atatürk'ün eğitim gördüğü sınıfa geldiğimiz anda Atatürk'ün hayatını anlatan güzel bir belgesel olan şöyle bir televizyon sizi karşılıyor. Burada sürekli anlatılıyor. Atatürk'ün hayatından değişik fotoğraflar ve kareler hep burada mevcut.
Takvim sayfaları karanlık günleri gösterirken, kuşku kaplayan kara bulutlar.
Evlendim.
Atatürk'e sevgilisi tarafından yazılmış olan mektup.
İyi bir şey. Ay aşk mektubu.
Atatürk Askeri İdadisi, Atatürk'ün eğitim görmüş olduğu manastırdaki bu askeri lisenin içerisindeki müzeyi geziyoruz. Burada böyle farklı fil kalıntıları mı desem bilmiyorum. Bunlardan var. Ee, dil bize çok uzak olduğu için, yani bu alfabeyi hiç bilmediğim için anlayamıyorum. Sadece yorum yaparak bakabiliyorum. Çok geniş bir alanda neler var sizlerle paylaşmak istiyorum.
Burası da benim köyüm.
Geliyorum.
Atalarımın gelmiş olduğu.
Köyüne geliyorum. Heh, çömlek nasıl yapılır? Anlat hadi. Ne yapıyorsun?
İşte böyle her şeyi buluyorum. Çöp, sağdan soldan toprakları falan dolduruyorum. Onları böyle ıslatıyorum elimle. Böyle bir güzel hamur yoğururmuş gibi, pişi kızartırmış gibi. İşte sonuç bu. İki dakikanı alıyor.
Wow. Kilden yaptın he?
Evet. İsteyen her şeyi yapar arkadaşlar. Çünkü azimli sıçan taşı deler. Şimdi kapatıp gidiyorlar şimdi. Böyle gibi kalıyormuşuz burada.
Burada böyle değişik paralar var. Ben parayı severim. <laughs> Makedonya Müzesi'nin içinde gezinmeye devam ediyoruz. Sanırım bir lahit mezar var. Geliyorum. Burada Hristiyanlıkla ilgili şeyler var. Hemen yanında da Müslümanlıkla ilgili galiba. Çünkü Arapça bunlar. Yok, gene Hristiyanlıkmış. Şu an burada da Bitola, yani bu manastırda, bu manastırdaki askeri lisede yetişmiş olan bazı önemli kişiler varmış. Hemen şöyle yan tarafında bir oda var. Ee, bu odada toplantı odasıymış anladığım kadarıyla.
Evet, burada Niyazi Bey ve benzeri diğer önemli kişiler, Ender Bey, Niyazi Bey, diğer önemli kişilerin de resimleri var. Onlar da burada yer almışlar. Manastır'da yer alan Atatürk'ümüzün eğitim görmüş olduğu askeri okuldan şu anda ayrılıyorum. Kalbimde garip bir burukluk var. Gerçekten değişik bir manevi havası var içerisinin. Değişik duygularla buradan ayrılıyorum. Manastır'ın Manastır'ın bahçesinde var bir havuz dedikleri havuz bu mu acaba?